İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş.
Hayatın kullarına asla deme asla, dönmem dönmem.
Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ihlan ayık ol düşkün, üzerime on dört bağlanmışken. E ne yapalım, işler güçler, ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler, sayarsınız yıldızları fişler. Sabah manitalar, gece polisler kovalar, ikisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani hasımlar, çok ciddisiniz siz ve cicişler.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına asla deme asla, dönmem dönmem.
Yapamayacaksan vazgeç, varsa cesaret saldır. Celo harbici bro aga savage. Özenle delinir baldır, bir günde delirir akıllı gelen hep. Vallah bu cihaz yardır, Allah yukarıda kalmadı ihsan. Her gün çekerek tükendi sabır. Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ihlan ayık ol düşkün, üzerime on dört bağlanmışken.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına asla deme asla, dönmem dönmem.